Bilecik'te bin üç yüz otuz bir bin üç yüz otuz iki yıllarında yapılan ve Osmanlı'nın ilk imareti olan Orhan Gazi İmareti, yaşanan son toprak kaymasından sonra yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. İmaret, Osmanlı'nın şu an Anadolu'da ayakta kalmış en önemli imaret eserlerinden bir tanesi olarak gösteriliyor. Bilecik'in güneydoğusundaki eski Bilecik bölgesinde Orhan Gazi döneminde yapılan imaret, yaşanan son toprak kaymasından sonra yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Tarihi kaynaklarda Murat Hüdavendigar devrine ait olduğu kaydedilse de Orhan Bey zamanında yedi yüz otuz iki yılında yapıldığı kabul edilmekte olan Orhan Gazi İmareti'ni sadece geçtiğimiz yıllarda koruma amaçlı yapılan çelik konstrüksiyonlar ayakta tutuyor.
Bulunduğumuz alan Orhan Gazi İmarethanesi'nin olduğu alan. Şeyh Edebali Vadisi'nde en uç kısmında İpek Yolu'nun üstünde. Dönemin en önemli Osmanlı'nın imaret eserleri aslında önemli demiştik ama bu işin başlangıcı imarethane. Bu imarethaneler İpek Yolu üzerinde olmasının sebebi de yoldan geçen insanların konaklayabileceği ya da aş, yoksullara aş, yemek dağıtılan yerler. Bunun temelinden sonra zaten bu temeller atıldıktan sonra Osmanlı'nın İstanbul'u fethedişindeki de en önemli olaylardan birisidir. Çünkü biliyoruz ki biz Osmanlı'nın İstanbul'u fethetmesinden önce Katolik ve Protestanların mücadelesinde e, halk çok fakirleşir ve artık Osmanlı'nın gelmesini ister. Çünkü biliyorlar ki Osmanlı insanı aç susuz bırakmaz. Tabii daha sonraki dönemde bin üç yüz otuz bir otuz iki yıllarına denk gelir. Orhan Gazi döneminde yapılmıştır ve daha sonradan da bir mescit bölümü eklenir. E, gelen insanların ibadetlerini yapabilmesi. Tabii bu yolun devamında İpek Yolu'nun güzergahında şunu da biliyoruz. Bilecik Belediyesi'nin hizmet binasının olduğu alanda en uç kısmında bu güzergahtaki insanların da saatlerini de kontrol edebilmeleri için bir saat kulesi. Bu da Abdülhamit döneminde yapılmış bir şeydir. Abdülhamit'in e, tahta çıkışının yirmi yedinci seneyi devriyesi dediğimiz bin dokuz yüz beş yılına denk gelir. O bin dokuz yüz beş yılında burada insanlar hem güzergahta yemeklerini yedikleri hem de saati kontrol edebildikleri bir vadideyiz. E, bu Osmanlı'nın en önemli, şu an Anadolu'da ayakta kalmış en önemli imaret eserlerinden birisi. Yaklaşık iki sene önce projesi konuşulan, bakanlık tarafından da konuşulan bir değer taşınması söz konusuydu. Röle ve rekonstrüksiyonları aslında şu an korumak amaçlı iskeletleri yapılmış. Ee, inşallah yani korunabilir ki e, ecdadımızın en güzel değerlerinden birisi korunursa e, Türkiye'miz için hem dini hem doğal e, turizm için çok önemli olacağını düşünüyoruz. E, şu an görüyorsunuz alan biraz bakımsız da kaldığı için bir de biliyorsunuz yol çalışmasından dolayı fore kazıklar çakılması ve alanda bir heyelanın oluşması hem mezarlık alanına hem de imarethaneye çok büyük zarar vermiş durumda. İnşallah kurtarılır. Biz de bunu gelecek kuşaklara daha sağlıklı aktarabiliriz. Ee, bir duvarının bir kısmı yıkılmış ve artık yan yatmış durumda. Yıkılmak üzere. Ee, acele bir durumda inşallah çözüme kavuşur ve biz bu tarihi değeri koruyabiliriz.